Ben onu bunu bilmem kardeşim. Emir Sarrafoğlu'nun işlettiği kulübe mal verirseniz beni unutun. Hills'i unutun. Hills'in bütün mekanlarını unutun. Hatta yazlıkları da unutun. Buyurun bakalım. Eğer Hills'i kaybetmek istiyorsanız onlara içki gönderin.
Ünal Bey hodri meydan dedi.
Adnancığım selamlar. Okudum tabii, okudum. Vallahi benim dikkatimi partiye olan övgülerden çok oğlanın sarhoş karısı çekti. Aslında ben de sana özel bir haberi paslamak için aradım. Hı? Şu senin sivri dilli gece yazarının kulağına bir fısılda bakalım. Emir Sarrafoğlu kayınbiraderini kulübün kapısında çalıştırıyor. Evet evet. Ciddiyim. Şaka yapmıyorum ya. Ee, herif işte vasıfsız eleman Adnancığım. Evet. Bizimki acımış. Kulübün kapısına dikmiş işte. Burnu kurtulmayan bir herif. Bizim gelini biliyorsun, kapıcı kızı. Bu da onun ikizi işte. Evet evet. Yazsın yazsın. Aynen yazsın. Emir Sarrafoğlu Night'ı aile salonu yaptı. Yazsın. Hadi görüşürüz.
Bu duyduklarım doğru mu?
Gibi kapıya dikmiş. <laughs> Yakında kayınpederin de tuvaletin kapısına oturtursa hiç şaşırma.
Ben onları sormuyorum. Ben senin oğluna yaptığın bu acımasızlığı soruyorum. Kulaklarıma inanamıyorum Ünal. Nasıl bir hırs seninki? Nasıl bir öfke?
Daha dur bakalım Aysun Hanım. Yeni başlıyoruz.
Emir'in yoluna taş koymaya çalışıyorsun.
Orada dur bakalım Aysun. Oğlun çiçekli bahçenin yollarında yürümüyor. Gece hayatı bu. Okul bahçesi değil. Ben bu yollarda yürürken kimse yoluma gül dökmedi benim.
Yazık sana. Çok, çok yazık.
Günaydın oğlum. Kaç saat uyudun ki dikiliverdin ayağa sen böyle?
Biraz dolanacağım hala. Gündüzlük iş bakmam lazım. Bir de servise çıkarım.
Yok yok. Sen çıkma bir yere. Abim şimdi namazdan sonra attı kendini dışarı. O servis de yapar mutlak.
Tamam ben şimdi çıkar yakalarım onu zaten.
Sepeti kolundan alması kolay da kalbini alması o kadar kolay değil.
Günaydın. Ece Hanım'ı dün gece eve bıraktım sorunsuz. Ama şu kavga ettiğin herifi hiç gözüm tutmadı.
Sen Ece için mi kavga ettin?
Feriha bir dakika.
Karışma sen. Sen eski sevgilin için mi kavga ettin?
Kim olsa kavga ederdim. Başka sebep arama.
Başka bir sebebi yoksa niye söylemiyorsun açık açık?
Ne zamandan beri açık konuşuyoruz?
Yeter artık, vurma beni benimle. Mazeret etme bunları.
Durdur o zaman beni. Hadi konuş. Al elimden o mazereti.
Allah kahretsin seni.
Helal olsun. İyice makara yaptırmışsın bana.
Emir bu ne?
Tabii kapında köpek olduk bir kere. Bağlandık. Ya istesem de gidemem.
Mehmet senin alakası yok. Bana oynuyorlar. Ben bunu kimin yaptığını biliyorum.
Nereye gidiyorsun?
Haberin kaynağına.
on dakika ara.
Bu ne? Bu kadar mı çaresiz? Bu kadar mı ucuzlaştırdın rekabeti?
Ben o haberde yanlış bir şey göremiyorum. Yalan haber mi diyorsun yoksa ha?
Sırada ne var? Feriha ile evlilik hikayemizi onun ailesinin seceresini mi yazdıracaksın?
Karını da o küçük sevimli kulübünde çalıştıracaksan bunu düşünebilirim tabii.
O küçük sevimli kulüp. Üzerime gazeteci salacak kadar çıldırtıyor seni, değil mi? Kendine mi güvenmiyorsun? Yoksa benim senden daha güçlü olduğumu mu düşünüyorsun?
Toy ve neyin içine girdiğini bilemeyecek kadar bile aptal olduğunu düşünüyorum. Sen gece hayatını ne zannediyorsun ha? Sadece partiler verip gelen misafirleri ağırlamak olduğunu mu sanıyorsun? Ben seni burada gecenin karanlığında değil, ışıkların altında büyüttüm Emir. Sen şimdi tek başına o kırık kulübü bana rakip yapmaya çalışırken karanlıkta kaybolmayacağını zannediyorsun. Öyle mi?
Benim gözümün gördüğü hiçbir karanlık senin hırsından daha karanlık da daha tehlikeli de değil. İstediğin kadar faul yap. Bel altı oyna. Ama eğer bu ikimizin savaşıysa bir daha ailemi kullanmaya kalkma. O ailenin hiçbir üyesini kullanmaya kalkma. Eğer onlardan birini kullanırsan işte o zaman benden kork.
Ailen ha? Knight'ı aile salonu yaptı derken doğru söylemişim yani. Batacaksın Emir. Batacaksın ve ben parmağımın ucunu bile uzatmayacağım sana.
Elinden geleni ardına koyma. Ben seni de vereceğim.